Ne yapıyorsun Melek? Ödev mi yapıyorsun? Bir ev bulalım. Okula da yazdıracağım seni. Melek. Bugün diyorum acaba birlikte sahile mi gitsek? Oradan da parka götürürüm seni. Dün gece çok üşüdün mü? DOLABIN ÜSTÜNDE. Cengiz abini biliyorsun işte. Deve cüce oynamış seninle. Sen kocaman dev olmuşsun. Yeter ama Melek, konuşsana benimle. Melek. Neden bana seslenmedin? Neden yardım et anne demedin? Anne demeyecek misin bana Melek? Konuşmayacak mısın benimle kızım?
Şule, duydun mu kız? Rıfat sana iş bulmuş.
Dünden beri bir şey yemedin. Acıkmışsındır. Hadi gel sana bir şeyler hazırlayayım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapıyor benziyorum?
Lan ters ters cevap verme. Bırak şunları git hazırlan, Rıfat iş bulmuş.
Duydum.
Bir duysan ne atıyorsun kızım o zaman burada?
Çocuk aç.
Bak başlayacağım şimdi sana da çocuğuna da ha. İş bulduk diyorum iş. Git hemen kostümünü mostümünü hazırla. Zaten merak etme aç kalmaz o. Biz gittikten sonra hemen bulur yer bir şey.
O da benimle gelecek.
Nereye?
İşe.
Vallahi sen beni kudurtmaya çalışıyorsun ha. Ulan çocuğun pavyonda ne işi var? Zaten zar zor iş bulduk. İlk günden kovdurtacaksın yani ha.
Bundan sonra ben nereye, Melek oraya. Ya o da gelir ya da ben gitmem.
Hay ben sana da kızına da.
Al kızım. Hadi ye. Bir arada üstüne başına bir şeyler alalım. Açık mavi renginde. Hı?
Sinan Bey'in hazırladığı kırlangıç göç raporunu tamamladınız mı? Zeynep Hanım.
Efendim özür dilerim.
Sinan Bey'den yarım kalan bir kırlangıç raporumuz var ya, onu siz tamamlayacaktınız. Başladınız herhalde.
Evet başladım. Ben de tam ona bakıyordum. Benim bu telefonu açmam lazım, özür dilerim. Alo Rıfat Bey.
Alo abla. Ben şimdi sana fotoğrafı yolluyorum.
Ha, bir de ne diyeceğim?
Hemen görüşmemiz lazım. Çocukla ilgili acil bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Korkutmayın beni.
Ya yok yok, telaş etme. Sen aynı buluştuğumuz yere gel.
Ben hepsini anlatacağım. Yolladığım resim geldi mi?
Geldi galiba. Bakıyorum şimdi. Rıfat Bey. Öyle acil arayınca merak ettim, iyi mi Turna?
Ah be ablacığım ya, ah be ya, seni de böyle uğraştırıyorum ama kusuruma bakma ya. Ya senden sonra eve gittim. Birikmiş doğalgaz borcu vardı. Bir baktım kesmişler. Ya zaten sabaha kadar öksürdü çocuk, içime dert oldu ya.
Hasta mı Turna?
Yok hasta değil de abla yani bu gidişle hasta olacak. Zangır zangır titredi çocuk. Ev buzhane.
Ne kadar doğalgaz borcu?
1500 lira abla.
Bu kadar yanımda yok.
Banka kartın falan varsa şu köşede bankamatik var, istersen gidip çekeriz. Ablacığım bak, eğer şüphen varsa abone olsunu vereyim, git kendin yatır istersen.
Yok. Ben çekip gelirim şimdi. Buradasınız değil mi?
Buradayım abla.
Buyurun. Sayın isterseniz eksik olmasın.
Olur mu ablacığım ya, estağfurullah. Eksikse de olduğu kadar.
Ben de sizden bir şey isteyeceğim. Yarın gelirken Turna'yı getirebilir misiniz?
Turna mı? Ya burası biraz zor be abla. Ama ablacığım sen gönlünü ferah tut. Ben bir şekilde halledeceğim bu işi.
Merak etmeyin, başınızı derde sokacak bir şey yapmayacağım. Sadece gözlerimle görmek istiyorum iyi olup olmadığını.
Tamam abla. Sen merak etme. Ben yarın getireceğim yanına turnacıyı. Ben şimdi gideyim hemen ödeyeyim şu borcu.
Alo?
Canım, ne yaptın diye merak ettim. Turna ile ilgili bir haber var mı?
Yok hiçbir haber. İşten çıktım ben de şimdi.
Aa, işe mi gittin? Ah, çok iyi. Kafan dağılmıştır biraz. Zeynep'ciğim, bak bunları duymak istemiyorsun biliyorum ama böylesi ikiniz için de daha iyi. Şimdi çok üzgünsün. Ama giderek daha kolaylaşacak. Hayat yeniden devam edecek. İnan bana.
Anne sonra konuşsak olur mu? Çok yorgunum şimdi, başım da ağrıyor. Eve gidip yatacağım.
Tamam kızım, tabii. Öpüyorum seni.
Ben de seni. Görüşürüz.